Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bugün Manisa'da çok mükemmel bir yağmur var arkadaşlar. Videomuzun girişini bununla yapayım istedim. Acayip derecede yağıyor. Normalde şu zamanlarda cayır cayır sıcak olması, hatta ve hatta denize girmemiz gerekiyor, öyle söyleyeyim ama yani böyle bir yağmur yok ya. Koca kış boyunca böyle yoğun yağmur yağmadı diyebilirim arkadaşlar. Şaşırdım. Neyse, bugünkü videomuzda arkadaşlar çekiliş gününden ve saatinden sizlere açıklama yapacağım. Ee, normalde cumartesi günü çekiliş yapalım demiştim ama biz onu öne alalım dedik. Cuma günü nasipse arkadaşlar bu çekiliş olayını yapalım. Ee, çekiliş ne şekilde olacağını sizlere anlatacağım. Hey maşallah maşallah, bu ne yahu? Ee, okulu biçiyorlar. Okulu kim biçiyor? İnşallah belediye biçiyordur. Normalde belediye yarın gelecek. Hatta bugün gelecekti ama bak şöyle göstereyim size. Yaklaşabilir miyim bilmiyorum ama evet. Ta okulun orada adam çalışıyor. Mübareğin evladının evladı. Neyse. Otları biçemedik arkadaşlar bu sene. Yağmur yağdı, fırsat vermedi. Ekipler geldi, seçim oldu. Ekipler gitti, yağmur yağdı derken aha da gene yağmur yağıyor. Bahçenin burada mozaikler var. Ta evin yapıldığı zamandan kalma. Maşallah bu ne böyle yahu? Yağıyor mübarek. La bizim keçiler nerede ya? Ee, beş altı güne kadar muhtemelen kazmayı vururuz arkadaşlar. İnşaat başlayacak. Tam buraya bir tane e, dükkan yapacağız. Hatta iki dükkan yapacağız. Bir tanesini kendime yapacağım. Bak kaz yavrusu da şurada. Öteki kaz yavrusunu indirdim ama vallahi şu an oraya inemem arkadaşlar. Aşırı bir yağmur var gördüğünüz gibi. Bak. Allah Allah. Allah afattan korusun. Eğer dolu, bakayım bir dolu mu yağıyor? Vallahi sanki biraz dolu yağıyor arkadaşlar. Eğer bu dolu devam ederse maalesef ee, Manisa biliyorsunuz üzüm şehri, öyle söyleyeyim. Üzümleri döker diye düşünüyorum ama inşallah öyle bir şey olmaz. Neyse. Buralara da biraz su almış. Hayvanların şöyle bir analizini yapalım. Nedir ne değildir. Tavşanlar arkadaşlar e, yukarıda saklanıyorlar gördüğünüz gibi. Şunu da uzaklaştıralım. Şu önde gözüken kahverengi dişi ve erkek tavşanı çekilişle vereceğimi söylemiştim. E, katılmanızı istiyorum arkadaşlar. Baktığım kadarıyla iki yüz elli kadar bir katılım var ama bunun bence bir çoğunluğu da aynı kişiler. O sebepten dolayı e, ben bu videonun açıklama kısmına onun linkini atacağım. O videoyu komple izleyip ne yapmanız gerektiğini sizlere o videoda anlattım zaten.
Yavruların sağlık durumları güzel. Daha yemine suyuna bakmadım. Arap güvercinimiz şuraya yatıyor. Herhalde yumurta yapacak arkadaşlar. Geçenki videoda da söylemiştim. Yavaş yavaş yer hazırlığına başladı. Neyse, aşırı bir yağmur var. Muhtemelen sesim size az geliyor olabilir. Civcivlerin olduğu yere bir geçelim. Şöyle. Dışarıda yoğun bir yağmur var. Evet, hem de size biraz buradan bilgiler aktarayım arkadaşlar. Gözüme takılan bazı hususlar oldu ama bunların yemi yok. Önce bir yem verelim. Sonra size anlatacağım. Değerli bilgiler var. Hepsi beni bekliyor diyebilirim. Acıktılar. Şimdi civciv sağlığı, kümes dezenfektanı gibi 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 ince bilgilere yer vereceğim arkadaşlar. Çekiliş bilgisini de aktarayım. Çekilişimizi Allah nasip ederse arkadaşlar Cuma günü, yani yarın akşam saat dokuzda canlı yayında yapacağız. Ee, yine Arif kardeşimiz bize misafir olacak muhtemelen. İşi gücü olmazsa, yoğun olmazsa. Ee, Cuma günü akşamına canlı yayında e, bir Google'dan uygulamayla çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Saat dokuzda hepiniz yayında olun, unutmayın. Bekliyorum. Ee, yayında, aynen yayında yaparız. Neyse, konuya gelelim. Arkadaşlar geçen gün buraya geldiğimizde bildiğiniz gibi gözleri hayvanların kıpkırmızıydı. Kafamı içeriye soktuğumda burada aşırı bir amonyak kokusu vardı. Yani hayvanların dışkısıyla oluşan bir e, gaz kokusu, öyle söyleyeyim. Bu da hayvanları hasta edecekti. Eğer ki müdahale etmeseydim. E, kümesin bu bölmesini komple açtım gördüğünüz gibi. Aynı şekilde aşağı tarafı da açtım arkadaşlar. E, hayvanlarınızı hasta etmemek için içerideki hava sirkülasyonunu muhakkak ki kontrol altında tutmanız lazım. Hayvanlara aynı insanlara gerektiği gibi e, temiz bir oksijen gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde hayvanlarınız hasta olur. Bazen arkadaşları izliyorum, e, kümes dezenfekte ediyorlar ama maalesef eksik oluyor. E, mesela kümeslerde kireç kullanımı yapacaksanız önce ıslatmanızı tercih ederim ki e, attığınızda kireç direktmen e, yayılsın. Bit ilacı olarak da biliyorsunuz sıcaklar başlayacak. Bugünü saymıyorum. Bundan sonra sıcaklar başladığında kümeste bit olabilir. Onun için de e, bitlerle ben batik kullanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle kümese bit gelmiyor, hayvanı kemirmediğinden dolayı. E, ya da kümeslere atacaksanız da sebasil atabilirsiniz. Bu da önemlidir. Hayvanlara on beş yirmi günlükken e, Olvak ya da Ya da ya da adı aklıma gelsin. Nobilis diye bir tane dörtlü karma aşı var arkadaşlar. Hayvanları koriza, C R D, veba gibi hastalıklardan koruyan aşı. E, onu yapmanızı öneririm. altı ayda bir tekrarlamanız gerekir. E, yine sıcak dönemler başladığında çiçek aşısını muhakkak ki yapmaya çalışın. Mesela şu büyümüş hayvana çiçek aşısını kanat zarından yapabiliyorsunuz. Onun da daha önce videosunu eski kanalımda çekmiştim ama aşılama videosu yapacağım zaman sizlere tekrardan videosunu çekerim. E, nasipse yakın zamanda alacağız. E, çiçekler nasıl gelir? Göçmen kuşların sevk halinde olduğu dönemlerde yukarıdan uçan kazdır, ördektir, atmacadır, leylektir gibi hayvanların üzerinden bitle bile yeryüzüne inebilir. Aynı zamanda hastalıklar da bu şekilde zaten yayılıyor arkadaşlar. Bunun da ek bilgisini vermiş olayım sizlere. O yüzden kümesinizde hastalığı gidermeniz için hasta etmemeniz lazım. En önemli faktör hayvanın hasta olmamasıdır. Yediği gıdaya dikkat edin. İçtiği suların temiz olmasına dikkat edin. Dezenfekteyi muhakkak ki özellikle tavuklar ördek familyasından olmadığından dolayı ayakları perdeli değildir. O sebeple çok kolay hastalığı ayağından alar. Yani alar ne ya? Alır. Ne anlatıyorum be abi? Şimdi bu e, kümesin altlığı gördüğünüz gibi kupkuru. Eğer bu yaş olsaydı hayvanlar e, ayakları ıslanacaktı ve en bir gün sonra da paksırdığını, tıksırdığını, hasta olduğunu görecektiniz. O yüzden hayvanların altının kuru olduğundan emin olun dostlarım. Hayvanların altı kuruysa, kümeste dezenfekte haftada bir defa yapılıyorsa, e, destek amaçlı da hayvanlara haftada bir defa vitamin vermeniz, e, roket gibi sürüye sahip olmanız demektir. Bu arada gözünüze çarptı mı bilmiyorum ama şamolar gerçekten arkadaşlar dört dörtlük olmaya başladı. Gün geçtikçe de büyüyorlar. Beyaz şamoların bakın şu arkada mesela omuzlar artık genişlemeye başladı. Ee, içinde horoz ve tavuk ayrımını pek yapamadım ama bu kelebek horoza benziyor. Ee, bilmiyorum yani küçükken Hintlerde cinsiyet ayrımını yapmak biraz zor oluyor. Çünkü Brahmalarda mesela ibik yatakları genişse horoz, darsa tavuk oluyor. Hemen belli ediyor kendini. Ama ee, mesela sultanlarda da hemen hemen cinsiyetleri çok kolay belli olmuyor ama şamolar gerçekten zor hayvanlar. Ee, önemli değil. Tavuk da çıksa, horoz da çıksa bizim için veli nimet arkadaşlar. Ee, bunlarda durum bu. Burayı birazcık salalım. Rahat rahat yesinler. Çünkü kar, köşede benden hala korkan yavrular var. Bunlar da çok aç diye geldiler. Onu söyleyeyim. Sayımızı net bilmiyorum ama bu yukarıda herhalde bir yirmi beş otuz kadar hemen hemen Brahmamız var. Net saymadım. Alt tarafta da bir on beş kadar Brahmamız var. Onların zaten ben dün e, bileziklerini taktım arkadaşlar.
Bir dakika, takamadık, ayarlayamadık. Evet. Şunların bakın tamamının bileziklerini taktım arkadaşlar. Artık hepsi koca adam oldu. Tabii kontrol etmemiz lazım. Geçen sene e, kümeste göz bebeği olan bir horozumuz vardı. Bileziğini takmamıştık. Aslında ne oluyor biliyor musunuz? Bu yaşlarda bileziği takıyorum. E, bilezik hayvanın ayağından çıkıyor. Çıktıktan sonra da ben onu fark etmezsem eğer hayvan bileziksiz şekilde beşinci ayına geliyor ve maalesef ki bileziksiz kalıyor. Bilezik neden takılır ondan bahsedelim arkadaşlar. Bilezik insanlarda kimlik nasıl varsa hayvanlarda da aynı şekilde kimlik var, öyle söyleyeyim. Hepsinin numaraları farklıdır. Bu bilezikler arkadaşlar Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu'na bağlı bilezikler. Belçika'dan geliyor, yani yurt dışından geliyor. Ee, bunların bir eşi daha Türkiye'de yok. Bilezik hayvanın sağ ayağına takılır. Şöyle baktığınızda arkadan insanlar gibi sağ tarafı. Sağ ayağına takılır. Yönü hiç önemli değildir ama buradan baktığımızda ters takmanızda fayda var. Hakem hayvanı eline aldığında bileziği rahat okuması gerekir. Ama ben her türlü bir ön bir arka taktım. Çok sıkıntı değil. E, Brahmalarımız dokuz aylık olduğunda e, yarışmaya hazır olacaklar inşallah. Bu sene dediğimiz gibi Arif kardeşimle özel bir çalışma yaptık. E, bu Brahmaları da yakın zamanda alttaki büyük bizim bölmeleri alacağım artık. E, şu an için her şey yolunda. Sağlık durumları gayet de başarılı. Şu zaten bildiğiniz koca tavuk gibi bir şey oldu. Dehşet bir göğüse sahip. Ee, iyi olacak. İyi olacak. Zaten bu bizim e, Türkiye şampiyonu ve koleksiyon şampiyonu olan e, hattın direktmen çocuğu, öyle söyleyeyim. E, ayrı bir hat. Bunların içinde de aynı şekilde bunun kardeşleri var ama hangisi diye sormayın, bilmiyorum. E, üst taraf zaten komple Arif'le çalışmamızın ürünü. Alt tarafta da yine aynı şekilde Arif'le çalışmamızın ürünü olup e, kendi tavuklarımla da çalıştığım grup var. Bak mesela ibik yapısı falan gerçekten hayvanlarda fevkuladenin fevkinde. Dediğim gibi güzel. Ee, çok uzun video çekip sizleri sıkmayalım arkadaşlar. Böyle bilgiler aktarayım istedim sizlere. Tavukla alakalı kafanıza takılan ne olursa olsun sorabilirsiniz. Özellikle ve özellikle Cuma günü akşam saat dokuzda yapacak olduğumuz canlı yayında çekiliş videosu yapacağız. Ondan sonra da e, Arif de biliyorsunuz, ben de Arif de Türk, Türkiye'de ulusal hakemiz. Kafanıza takılan sağlık, bakım, besleme, yarışma, standart vesaire ne tür bilgi istiyorsanız sorabilirsiniz. E, canlı canlı soruların da cevabını alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu videomuzun sonuna geldik. Çekilişimiz dediğimiz gibi Cuma günü akşam, yani yarın akşam saat tam dokuzda e, canlı yayında canlı canlı çekilecek iki tane tavşan videosu çekilişi. E, o videoyu bulamazsınız diye bu videonun açıklama bölümüne bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.